Şimdi tabii barış varsa insan hakları var. Barış varsa yaşam hakkı var. Yaşam hakkı varsa diğer haklar ve özgürlükler var. Yaşıyorsan yiyeceksin, içeceksin, okuyacaksın, yazacaksın, konuşacaksın. İşte her türlü yaşam alanlarını yaratacaksın. Ama yaşam hakkı yoksa hiçbirinden yararlanamazsın. Yaşam hakkının da en önemli güvencesi tabii barış. Ve dünyada bu silahlanma yarışı ve o kapitalist dünyanın yaşadığı kriz Türkiye'de aynı şeyler yaşanıyor kuşkusuz ama Türkiye'yi cesaretlendiren bir şey var. Yani bu kriz döneminde işte savaş politikalarına bağlı kalışı, işte bakın 2000 şimdi 24'ünde bitecek 2024 bütçesi 40 milyar dolar savunma ve güvenlik harcamasına ayırdılar. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Efendim. Ve bu yıl 24'te 12, 25'te 8, 26 yılında da yine bilmem kaç tane cezaevi programlandı ve cezaevi yapılacak şimdi. 12 cezaevi daha bu 2024'te yapılacak. Diyanet işlerine de ve daha önceki bütçesinin kat be kat artırıldı. Ama efendim yani
Hangi tip cezaevleri yapılacak belli mi? Hangi tip cezaevleri yapılacak? S, Y.
S de var, Y de var. İşte yüksek güvenlikli. Aslında Türkiye cezaevine dönüştü. Yani şimdi arkadaşlarımız işte T, F tipi, T tipi, S tipi, Y tipi adlarında o cezaevlerindeler. Ve o zindandalar, dört duvar arasındalar. Emin ol, Türkiye cezaevine dönüştü. Yarı açık cezaevi. Çapı büyük. Yani şimdi örneğin dün biz konuşuyoruz. İşte Ankara'dan arkadaşlarımız geldi. Nuray Çevirmen Merkez Cezaevleri Komisyonu Sözcüsü. Sonra 19 Aralık o katliamından çok yaralı çıkan bir arkadaşımız tanıklığını anlattı. Bir de Mehmet Erkmen buradaki TİHV'in daha önce temsilciliğini yapmış arkadaşımız var. Yani şimdi ve polisler özel şey çevik kuvvet kapıda bekledi. Ve orada Merkez Yürütme Kurulu üyemiz bir arkadaş Bedri, orada bir tartışma başladı. Dedim ne oluyor? Polis kamerasını koymuş, konuşmaları kaydediyor. Ve Bedri arkadaş gitti, uyardı ya, bu dedi insan hakları üzerine konuşuyoruz. Yani şimdi sen iznin var mı? İşte valilik izni var. Bakayım demiş ki valilik izin veremez böyle bir şey, karışamaz. Ya savcılıktan böyle bir.
Zarf attı.
Evet zaten. Ve arkadaş tartışıyor ki biz geçmişte çok yaşadık bunları.
Ve sonra amirimle konuş demiş. Gitti amiriyle konuşuyor. Tamam çıktım demiş. Ama kamera orada çalışıyor. <laughs> Kendisi dışarı çıktı ama kamera orada kaydediyor. Tabii arkadaşlar bunu fark ediyorlar. Mezopotamya Ajansı'nda arkadaşlar var ya. Sen anlarsın hani ben bu kamerayı <laughs> kapatamam. Sen git kapat diyorlar ve kamera kapatılıyor. Şimdi düşünün, insan hakları haftasında insan hakları için konuşamazsanız, kendi ana dilinizde kendinizi ifade edemezseniz, kendi ana dilinizde folklorunuzu geliştiremezseniz, efendim ve işte kendi kimliğinizden ötürü ben şuyum diye değil mi? Özgürce bu memlekette dolaşamazsanız, göz göre göre işte Şenyaşar ailesi değil mi?
Evet.
Cumartesi anneleri.
Evet.
Yani herkes adalet arıyor. Bakın işte Akgöz işte sendika, Kültür İş Sendikası. Bilmem efendim Agrobay işçileri, yani sendikalarını seçemiyorsa, düşünemiyorsa özgürce, düşündüğünü konuşamıyorsa, yazamıyorsa, özgür basın işte geçen hafta değil mi? Efendim arkadaşlarımızdan neyse ikisi çıktı özgür basından ama biri yine Dicle Müftüoğlu cezaevinde. Abdurrahman Gök çıktı ve Sedat Yılmaz. Bu arkadaşlarımız nedir? Gerçekten Kürdistan'da yapılan o insanlık dışı suçları belgelemeleri ve bize ulaştırmaları, bilgi edinme ve haber alma hakkımızı sağlamaları, gazetecilik yapıyorlar.
Evet.
Ama bakın 8-9 aydır yatıyorlardı. Dicle Müftüoğlu yine çıkamadı. Ve o nedenle Türkiye bir yarı açık cezaevi. Şimdi